Gerçekten çok enteresan gelişmelere tanık olduk. Son dört beş günde Avrupa Birliği seçimleri vardı ve Avrupa Birliği yani parlamentosu seçimlerinde Avrupa Birliği ülkelerinde aşırı sağın, yani faşistlerin, faşist e, ağırlıklı, ırkçı ağırlıklı partilerin çok büyük oy patlaması yaptığına, hatta iktidarı zorladıklarına, hatta Fransa'da Macron'u ezerek geçen bir Marine Le Pen'den söz edebiliriz. Faşist Marine Le Pen'den söz edebiliriz. Yani Macron'a erken seçim kararı aldıran bir e, parti. Evet, hatırlıyor musunuz? İki yıl önce ben sizlere e, Fransa ile ilgili konuşurken iki yıl önce ve de devamında şöyle demiştim. Macron aslında kaosu yaymakla ve çıkarmakla görevli. Öncelikle Avrupa'da yayılacak kaos, ardından dünyaya yayılacak bir kaosun tetikçisi olarak seçildi küreselciler tarafından dediğimde tabii ki bu ülkedeki Avrupa sevicilerin tepkisiyle karşılaşmıştık. Şu an e, o şahıslar eminim son derece üzgündür, son derece e, acı çekiyorlardır neler oluyor diye. Aslında bu daha e, fragman. Yani işin doğrusu şu, yeni başlıyor her şey. Her şey yeni başlıyor. Aslında faşizmin Avrupa'da yükseleceğini ta bin dokuz yüz, e, bin dokuz yüz doksan sekiz doksan dokuzlarda yavaş yavaş belli etmişti. Ama asıl tetikleyicisi tabii ki küresel planın bir parçası olarak iki bin yirmi yılında adeta patladı ve bugünlere geldi. Tabii ki bunda e, etkenlerin başında savaş var mı? Evet var. Ee, özellikle Orta Doğu'da çıkan savaş, oradan göç alan Avrupa ki Türkiye'nin onda birini bile almadılar toplu olarak ama e, kaldıramadı. Halkı kaldıramadı çünkü konfora alışmıştı Avrupa halkı. Çünkü rahata alışmıştı. Farklı tenlere e, evet biz alışığız diyorlardı ama onlar azınlıktaydı. Birden onların sayısı çoğalınca, ki onlara göre çok. Türkiye'yi, İstanbul'u düşünün. Biz ne haldeyiz? E, buna rağmen büyük bir tepki oluştu. Irkçılık aldı başını gitti. Şimdi e, bu tabii ki birinci neden ama bu işin görünmeyen nedeni var. Şimdi bugün bununla ilgili bir takım analizler ulusal basında, daha doğrusu ana akımlarda çıkmaya başlar. İşte şudur budur, e, sağcılar yükseldi, bilmem ne oldu falan. Ama bunun asıl nedenini hiçbir zaman söyleyemeyecekler. Daha doğrusu bilseler de söyleyemeyecekler. Açık konuşayım. Yani bilmeyenleri zaten atıyorum bir kenara da, o analitik zekaya sahip olmayanları, ama bilenler de korkudan söyleyemeyecek. Çünkü bu işin ucunda kendi konfor alanlarından olmak var. Ben rahatlıkla burada söyleyebilirim. Öyle bir derdim yok nasıl olsa. Evet.
Asıl sebebini açıklayacağım. Ama ondan evvel e, Fransa'daki Macron'a e, atılan darbeden bahsetmezsem e, olmaz. Çünkü çok ezici bir fark yedi. Ezici bir fark yedi. Yani Fransa'da aslında e, faşizmin, faşist partilerin iktidara gelmesi mümkün görünmüyordu. Neydi? Demokrasi şampiyonuydu. Sözde demokrasi şampiyonu İngiltere ve Fransa ve Almanya. Sadece kuyrukları sıkışana kadar, kuyrukları sıkışınca asıl dişlerini gösterirler ve demokrasinin bir aldatmaca olduğu ortaya çıkar. Şimdi gelelim olaya. Şimdi bakın bunu çok B B C'den okuyayım size de. B B C'de aşağılamış Macron'u. Diyor ki sandık çıkış anketlerine göre e, sağcı, ırkçı diyememiş Marine Le Pen'in partisi Ulusal Birlik Partisi on puan birden yükselerek otuz bir nokta beş puan aldı. Macron'un liberal kanattaki partisi Rönesans Partisi yani yüzde on beşte kaldı. Bakın inanılmaz bir şey, yüzde yüz fark yemiş ve e, artık Macron'un işinin bittiği, çöpe gideceği zaman gelmiş. Ee, üçüncü sırada da işte başka bir partiden bahsediyor. Büyük hezimet alan Cumhurbaşkanı Macron parti, parlamentoyu feshetme ve erken seçime gitme kararı aldı. Bunu da e, otuz Haziran yedi Temmuz tarihlerinde seçime gidecek ülke. Yani çok az bir zaman kaldı. Bu aslında Macron'un intiharı. Macron bu saatten sonra e, toparlayabilir mi bilemedik. Neden? Çünkü Macron bir taraftan işçileri karşısına aldı. Bir taraftan orta sınıfı işte o yüksek vergiler, emeklilikle ilgili kesintilerle birlikte karşısına aldı. Daha da önemlisi Fransız çiftçisini karşısına aldı ve onları adeta bu faşist partilerin kucağına bilerek ve isteyerek attı. Yani ben size yaramayan aslında demokrat olarak geldim, demokrasi şampiyonu konuşmaları yapıyorum ama siz bakın ben size zarar verdim, kasıtlı olarak yaptı yani. Bakın açık konuşuyorum ve onları sağ partilere doğru attı. Peki bu planın altında ne var? Şimdi Almanya'da da öyle. E, Olaf Scholz'un partisi fark yedi. Orada da E, muhafazakar, ırkçı bir parti birinci sıraya oturdu. Hollanda'daki o biliyorsunuz bir tane sapkın bir adam var. E, zaten hani Türkiye aleyhtarı konuşup Türkleri tehdit eden e, o zaten e, seçildi başbakan ama bir türlü e, hükümet kuramadı. Yani çoğunluğu sağlamaya çalışıyor. E, Meloni biliyorsunuz e, açık farkla İtalya'da kazanmıştı. E şimdi bakıyorsunuz Meloni gene e, tam tersi bir tabloyla zaferle çıkmış, yüzde kırk gibi çok büyük bir Şey almış e, Giorgia Meloni. E, dolayısıyla Meloni çok mutlu çünkü o da bir faşist, unutmayalım. Yani Avrupa'daki faşizmin yükselişi, ayak sesleri artık çok açık biçimde duyuluyor. Tamam, buraya kadar anladık. Dedik ki göç politikaları alınan işte Orta Doğu ve e, şeyden Afganistan'dan ve işte Afrika'dan gelen göçler batılı halklara tepki oluşturdu. Evet, o halkların ırkçı yapısı nedeniyle bir tepki oluşturdu ama bu tepkiyi tetikleyen Macron gibi hani kişiler kimler tarafından atıldı ve bu planın arkasında kim var? Ben size bundan bahsedeceğim. Bakın, böyle bir planın kaos, biz demiştik ki küresel planın, yani küresel tek dünya devletine gidişin üç ayağı var. Bu bir tanesi büyük felaket e, anlamında bir salgındı. Birincisi bitti. İkincisi ekonomik çöküş, tedarik zincirlerinin e, kırılması ve bunun e, sonuçlarında ülkelerin içten içe kaynaması. Üçüncüsü de artık bu son aşamada hani düdüklü tencerenin patlaması gibi e, kaos. Kaos aşamasına geçildi şu an. Yani Avrupa'daki, Fransa'da özellikle başlayacak olan bir kaos, başlayacak olan değil, çoktan başladı. Çiftçiler, işçiler falan sürekli ayakta da bizim ana akıma bakarsanız her şey güllük gülistanlık. E, orada zaten bir kaos başlamıştı. Şu an kaos gittikçe yükselecek, yükselecek, işte bunun da yansıması olarak onları e, bir şekilde halkın artık bezdik, sert bir yönetim gelsin ama bizi korusun, işte biz göçmenler yüzünden bu durumdayız diye bir e, şey algı oluşturuldu ve bu algının sonucunda işte biz orta sınıf olarak bir e, alt sınıfa terfi, daha doğrusu düştük, terfi etmiyorsunuz yani alt sınıfa e, gelirimiz azaldı, çiftçiler öyle gene ağır vergi yükü altında ve dolayısıyla bunların sorumlusu olarak onlar, onların da sorumlusu olarak işte ülkeye alan yöneticiler göründüğü için faşist partilere gün doğdu. Peki bu faşist partileri bu kadar örgütleyen ve bunları adım adım iktidara yürüten sadece bunlar mı? Hayır. O zaman okyanusun ötesine bakacağız. Okyanusun ötesine, bir de İngiltere'ye bakacağız. Orada iki tane isim göreceğiz. Bir tanesi Rockefeller ve diğeri de İngiltere'deki merkezin başı tabii ki Rothschild ailesi. Bu iki aileye bakmazsanız Avrupa'daki yükselişin ne olduğunu anlayamazsınız. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nda ne yapmışlarsa şu an aynısı yapılıyor. Bakın, İkinci Dünya Savaşı'nda önce bir ekonomik bunalım oluşturdular. Bunlar, bakın şu yaşadıklarımız var ya, şu yaşadıklarımız kesinlikle karbon kağıdı gibi birbiriyle çok benzeşiyor. Şöyle anlatayım.
Birinci Dünya Savaşı hemen hemen bitmek üzereyken İspanyol gribi çıktı. bin dokuz yüz yirmi. bin dokuz yüz yirmi birinci aşama bitmişti. Yani küresel planın birinci aşaması, büyük salgın projesi bitmişti. elli ile yüz milyon arasında insanın öldüğü söyleniyor kayıtlara göre. Bilemiyoruz ne kadar insan öldü ama çok ciddi kayıplar oldu. Hatta Birinci Dünya Savaşı'nı durduran sebeptir. Aslında o devam edecekti ama asker bulunamadı çünkü gençleri öldürmüştü. Hemen ardından, hemen ardından Amerika Birleşik Devletleri'nde kasıtlı olarak oluşturulan bin dokuz yüz yirmi dokuz Kara Cuma büyük borsa çöküşü meydana geldi. Ve dolayısıyla dünya ekonomileri alt üst oldu. Avrupa ekonomisi darmadağın oldu. Ne oldu? İkinci aşamada tamamlanmış oldu. Tedarik zincirleri kırıldı, e, bankaları battı, iş yerleri battı ve dolayısıyla ikinci aşama bitti. Üçüncü aşama kaos, yani büyük savaştı. İşte onu da e, Hitler'i, Hitler'i iktidara getiren bir güç sayesinde gerçekleştirdiler. Hitler'i iktidara kim getirdi? Bu çok uzun bir konu ama kısaca şöyle anlatayım. Ee, Avustralya'da bir, e, Viyana'da bir apartman dairesi, o apartman dairesinde bin dokuz yüz on yedi devrimi sırasında, öncesinde Lenin kalmıştı. Lenin'in parası birileri tarafından ödenmişti. O apartmanın işte kira gideri ve şeyi yıllarca, üç dört yıl boyunca ödendi. Aradan zaman geçti. Ne gariptir ki Hitler aynı dairede kaldı ve birileri Hitler'in paralarını ödedi. O birileri kimdi biliyor musunuz? Rothschild ailesiydi. Evet, devam ediyorum. Ve şu anda aynı aileler aynı şablonla devam ediyorlar. Üçüncü aşama geliyor. Şimdi e, büyük olasılıkla yeni felaketin temsilcisi olarak Marine Le Pen, Marine Le Pen ortaya çıkacak. Yani zaten İtalya'daki aynen tıpkı Mussolini'nin gelişi gibi işte burada da bir tane başbakan geldi. Bayan bu. Ee, bilmiyorum YouTube artık ne kadar izin, izin verecek bunun. Meloni iktidarda bir faşist olarak, partisi faşist. Kendisi şu an hani dönmüş gibi davranıyor. Dönme falan yok. Öyle bir şey olamaz. Tıpkı Marine Le Pen gibi. O da öyle. Ee, bu iki, e, böylelikle eskiden erkeklerle yaptıklarını acaba iki tane kadınla mı yapmaya çalışacaklar? Üçüncü Dünya Savaşı'na gidişi. Evet, Marine Le Pen de orada geldiği zaman ayak tamamlanmış olacak ve bu ülkeler, bu ülkeler çok ciddi biçimde öncelikle Rusya'yla, çünkü düşman olarak gördükleri Rusya'yla, Çin uzak, Çin'i çok fazla hani ilk etapta çok dikkate alacaklarını düşünmüyorum. Ee, Ukrayna bahanesiyle bir üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkışına sebep olacak kararlar alabilirler mi?
Ki bu kararları almasını sağlayacak yapı Amerika Birleşik Devletleri'nde bunlara her türlü ekonomik ve silah desteğini veriyor. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı öncesinde olduğu gibi. Düşünün, yerlere yapışmış, paramparça olmuş, ödemek zorunda olduğu dünya kadar savaş tazminatları olan, yenilgiyi kabul etmiş olan Almanya'yı yaklaşık on yıl ya da on iki yıl gibi bir sürede ayağa kaldırdılar. Ve herkese bunu Alman mucizesi olarak yutturdular. Savaştan sonra da aynı şey oldu. Bunların hiçbiri Alman mucizesi ya da Almanların aşırı çalışkan ya da zeki olduğundan kaynaklanmadı. Oraya akan Rothschild, Rockefeller, DuPont, yani on iki ailenin parası sayesinde Almanya canavara dönüştürüldü. Tekrar parçalandı. Parçalandıktan sonra istedikleri dünya düzeni kuruldu ve Almanya'yı gene aynı grup ayağa kaldırdı. Almanların mucizesi falan yok, zekası falan işte normal insan zekası, öyle bir üstünlükleri yok ama dünyaya böyle yutturdular. Tıpkı Japonya'ya da aynısını yaptıkları gibi. Şimdi aynı şekilde bir felakete doğru dünyayı sürüklerken bu sefer e, işte Rusya kötü polis olarak ortaya çıktı ve dolayısıyla Avrupa'daki bu otokrat rejimlerin gittikçe kuvvetlenmesi ve devreye girmesiyle birlikte yeniden Avrupa'da bir öbeklenme, ki bakın Avrupa Birliği tek parça sanıyoruz ama Macaristan, Slovakya ya da bazı ülkeler var. Bunlar ileride bir savaş durumunda ya da tercih durumunda Rusya'yı tercih edebilirler. Herkes bilsin bunu. Yani Avrupa Birliği o konuda parçalanabilir ama çoğunluk burada kalacaktır. Çünkü savaş gerekiyor ve bu savaşı da yapmak için bütün argümanlara artık e, ellerinde halkı hazırladılar. Her şeyden önemlisi savaşa karşı olan, savaştan korkan Avrupa halkı artık artık yeter, ne olacaksa olsun anlamında faşist partilere destek vererek savaşı da desteklemiş oluyorlar. Önümüzdeki günler, önümüzdeki yıllar öyle mutlu ya da çiçek böcekle geçirilecek yıllar değil. Dediğim gibi her şey iki bin yirmi sekiz yılına kadar büyük ihtimalle yaşanıp bitecek. Yani e, o yüzden daha önce bir video yapmıştım. O videoda da e, uçakları iki bin yirmi sekizde Amerika'nın vereceğini söylemiştim. Bu bir oyun ve yalan, çünkü iki bin yirmi sekizde zaten e, savaşın mağlupları ve galipleri olacak, mahvolan ülkeler olacak demiştim. O zamana kadar Türkiye uçak mı bekleyecek? Şimdi bunu da buradan anlayın. Türkiye'yi de bu savaşta bir şekilde güçsüz bırakabilmek adına kırk tane uçağı iki bin yirmi sekizde verecek Amerika Birleşik Devletleri. Her ülke kendi konumunu belirleyip yeni dünya düzenindeki yerini alacak. Bu savaştan kaçış yok gibi görünüyor. Çünkü her yeri faşist partiler saldı.
Hollanda ve Belçika gibi küçük ülkeleri önemsemiyorum. Oralar çoktan ellerine geçti faşist partilerin. Biliyorsunuz Belçika'da da hükümet istifa etti bir felaket şekilde yenildiği için. Dolayısıyla Avrupa darmadağın olmuş durumda. Bu faşist partilerle birlikte Avrupa'daki Türkler büyük risk altına girdi şu andan itibaren. İleride evet ilk başta Orta Doğu'dan gelen göçmenler, Afrikalılar falan hedef gibi görünse de bir bakacaksınız ibre Türklerden yana dönecek. Özellikle Almanya, Hollanda ve Belçika gibi ülkelerde, Fransa, İngiltere gibi ülkelerde ve e, sınır dışı etmeler, linç etmeler, yani çok korkunç bir e, tabloyla karşılaşabiliriz. Ne yazık ki gidiş o yönde. E, umarım Türk hükümeti de bu konuda kendi vatandaşlarımızı, ırktaşlarımızı korumak amacıyla bir takım önlemler geliştirebilir ve e, göçmenleri geri gönderme politikasında hedef ülke yapılan Türkiye konusunda da alınan önlemleri açıklamaları gerekiyor şu andan itibaren. Çünkü durum çok ama çok tehlikeli. İyi akşamlar.